Merhaba arkadaşlar, birinci sorumuz şu şekilde. Kaymadan dönerek ilerleyen şekildeki çemberin öteleme hızı ve açısal hızı omega kütlesi m'dir. Çemberin eylemsizlik momenti I ise cismin toplam kinetik enerjisi aşağıdakilerden hangisiyle hesaplanır? Yuvarlanma hareketi yapan cisimler hem öteleme hem de dönme hareketi yaparlar. Dolayısıyla toplam enerjilerini E öteleme kinetik enerji artı E dönme kinetik enerji şeklinde hesaplayabiliriz. Dolayısıyla toplam enerji değerimiz bir bölü iki mv kare artı bir bölü iki I omega kare ile hesaplayabiliriz diyoruz. Merhaba arkadaşlar, ikinci sorumuz şu şekilde. Kütlesi M yarıçapı R olan içi dolu silindir biçimindeki cisim kaymadan dönerek ve öteleme hızıyla ilerliyor. Silindirin eylemsizlik momenti m r kare bölü iki olduğuna göre silindirin toplam kinetik enerjisi kaç m v karedir? Şimdi silindirin eylemsizlik momenti bize verilmiş. O da bir bölü iki m r kare. Dolayısıyla toplam enerjimiz dönme kinetik enerjisi artı öteleme kinetik enerji şeklinde söyleyebiliriz. Peki değerleri yerine yazalım. bir bölü iki m v kare artı bir bölü iki I omega kareydi. Burada V eşittir omega çarpı R idi. Omega yerine V bölü R yazacağız. Devam edelim. Toplam enerji değerimiz bir bölü iki m v kare artı bir bölü iki I yerine bir bölü iki m r kare yazdık. Omega kare yerine de v kare bölü r kare yazdık. Dikkat! R kareler gitti burada. Dolayısıyla bir bölü dört kaldı burada. bir bölü iki m kare artı bir bölü dört m kare. Dolayısıyla bu iki ifadeyi toplarsak üç bölü dört mv kare olarak buluruz. Merhaba arkadaşlar, üçüncü sorumuz şu şekilde. Kütlesi M yarıçapı R olan küre sürtünmeli yatay yolda yuvarlanarak ve öteleme hızıyla ilerlerken toplam kinetik enerjisi E oluyor. Aşağıdakilerden hangisi daha büyük olsaydı E değişmezdi? Kürenin dönme kinetik enerjisine bakalım öncelikle. E dönme kinetik enerjisi bir bölü iki I omega kare şeklinde ifade edilebilir. Peki devam. bir bölü iki çarpı I yerine küre olduğu için sistemimiz burada iki bölü beş m r kare çarpı V eşittir omega çarpı R'yi de hatırlayalım. Burada omega yerine V bölü R, omega kare yerine V kare bölü R kare yazarsak R kareler gitti, ikiler gitti. Buradaki sistemimizin toplam Dönme kinetik enerjisi bir bölü beş M V kare olacak. Devam. Peki kürenin toplam enerjisine bakalım. Dönme kinetik enerjisi ile öteleme kinetik enerjisinin toplamı. E, dönme kinetik enerjisini bir bölü beş M V kare olarak bulduk. Öteleme kinetik enerjisinin değeri bir bölü iki M V karedir. Dolayısıyla bizim enerjimizin toplam değeri yedi bölü on M V kare olarak bulunur. E toplam kinetik enerji R yarıçapına bağlı olmadığı için R'nin daha büyük olması E'yi etkilemez diyoruz. Dolayısıyla cevabımız yalnız R'dir. Merhaba arkadaşlar, dördüncü sorumuz şu şekilde. Özdeş K L N silindir biçimindeki cisimlerden K kayarak V hızıyla öteleme, L olduğu yerde V çizgisel hızıyla dönme, N V öteleme hızıyla yuvarlanma hareketi yapıyorlar. Silindirin eylemsizlik momenti M R kare bölü iki olduğuna göre K L N'nin toplam kinetik enerjileri E K, E L, E N arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibidir? Evet, önce K'dan başlayalım. K için konuşacak olursak sadece öteleme kinetik enerjisi olduğunu söyleyebiliriz. O da bir bölü iki M V karedir diyoruz. Renk değiştirdim. L ise sadece dönme hareketi yapıyor. Dolayısıyla E L için bir bölü iki I omega kare diyebiliriz. Burada I bize soruda verilmiş bir bölü iki M R kare. Omega yerine de V bölü R ifadesini yazacak olursak E L'yi yazalım. bir bölü iki çarpı bir bölü iki M R kare çarpı omega kare yerine de V kare bölü R kare yazarsak burada R kareler sadeleşir. E L değerimizi bir bölü dört M V kare olarak buluruz. Devam. Şimdi de N'ye bakalım. N'de hem dönme hem de öteleme kinetik enerjisi vardır. Dolayısıyla E N'yi de yazalım. bir bölü iki M V kare artı bir bölü dört M V kare dersek buradan üç bölü dört M V kare değerini buluruz. Dolayısıyla burada en büyük kinetik enerji E N'de, sonra E K'da, en küçük de E L'dedir diyoruz. Merhaba arkadaşlar, beşinci sorumuz şu şekilde. Kendi ekseni etrafında omega açısal V çizgisel hızıyla dönen silindir yavaşça sürtünmeli yüzeye bırakılınca dönerek ilerliyor ve açısal hızı omega üssü ve çizgisel hızı V üssü olur. Buna göre bu hızların büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Enerji kaybı olmamaktadır. Kendi etrafında dönen silindir yere, bırak, yere bırakılınca dönerek ilerliyorsa başlangıçtaki dönme enerjisi ikiye ayrılacaktır. E ilk ve E son diye. Bir kısmı öteleme kinetik enerjisine, bir kısmı da yine döndüğü için dönme kinetik enerjisine aktarılacaktır. Enerji kaybı olmadığına göre şu bağıntıyı yazabiliriz yine. E ilk eşittir E son diyebiliriz. Devam.
Şimdi birinci durumdaki dönme kinetik enerjimiz neye eşit olacak? Buna bir diyelim. İkinci durumdaki dönme kinetik enerjisine ve öteleme kinetik enerjisi de olacaktır diyoruz. Peki devam. Burada bir bölü iki I omega kare eşittir bir bölü iki I omega üssünün karesi artı bir bölü iki M V üssünün karesi olacaktır. Burada omega omega üssünden büyük, V de V üssünden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ve çizgisel hızla açısal hız arasındaki bağıntıyı da hiçbir zaman unutmayalım. Merhaba arkadaşlar, altıncı sorumuz şu şekilde. Merkezlerinden dönebilen iki R R yarıçaplı silindir tekerlekler S kolu ile birbirine bağlıdır. Tekerlekler ve öteleme hızı ile ilerlerken eylemsizlik momenti iki I olanın dönme kinetik enerjisi E bir, eylemsizlik momenti I olanın E iki olduğuna göre E bir bölü E iki oranı kaçtır? Tekerleklerin öteleme hızı dönme hızlarına eşittir. Dolayısıyla birinci enerjiyi ikinci enerjiye oranlarsak, birinci durumda bir bölü iki I bir çarpı omega birin karesi bölü bir bölü iki çarpı I iki çarpı omega ikinin karesi dersek, burada verilen değerleri yerine yazıyoruz. bir bölü iki çarpı iki i verilmiş birinci durumun eylemsizlik momenti bölü omega yerine V bölü R yazacağız. V bölü yarıçapı iki R'nin parantez karesi bölü bir bölü iki çarpı I çarpı çizgisel hızları eşitlemiştik. Yarıçapı ikinci durumda R. Dolayısıyla karesini aldığımız zaman sadeleştirmelerimizi yaptığımızda cevabımızı bir bölü iki olarak buluruz. Merhaba arkadaşlar, yedinci sorumuz şu şekilde. Yarıçapı R, kütlesi M olan bir küre yatay düzlemde dönerek öteleme hareketi yapıyor. Bu durumda öteleme kinetik enerjisi E Ö, dönme kinetik enerjisi E D ve yere göre mekanik enerjisi E M'dir. Kürenin yalnız R yarıçapı daha büyük olsaydı, aynı öteleme hızıyla dönerek öteleme hareketi yaparsa E Ö, E D, E M nasıl değişirdi? Sürtünme enerji harcanmamaktadır. Dönerek öteleme hareketi yapan kürelerin enerjilerine bakacak olursak ne söyleyebiliriz? Bir kere öteleme enerji değerimiz bir bölü iki M V karedir.
Dönme kinetik enerji değerimiz için ne söyleyeceğiz? bir bölü iki I omega kareyi de yazalım. bir bölü iki I omega kare. Burada I yerine m r kare, omega yerine de V bölü R yazarsak her zaman yaptığımız işlem bir bölü iki m r kare çarpı V kare bölü R kare dersek buradan da dönme kinetik enerjimizi bir bölü iki mv kare olarak buluruz. Peki mekanik enerjiye bakalım. Mekanik enerjiyi de şuraya yazıyorum. Mekanik enerji nedir? Öteleme kinetik enerjisi artı dönme kinetik enerjisi artı potansiyel enerji. Devam. bir bölü iki mv kare olarak öteleme enerjisini bulduk. Dönme kinetik enerjisini bir bölü iki mv kare olarak yazdık. Ve potansiyel enerjiyi de M G H olarak yazdık. Mekanik enerji için konuşuyoruz. Kürenin yarıçapı daha büyük olsaydı <clears throat> öteleme ve dönme kinetik enerjileri değişmeyecekti. Ancak potansiyel enerji M G H'e eşit olduğundan ve burada H R'ye eşit olduğundan dolayı mekanik enerji artardı. Dolayısıyla öteleme kinetik enerjisi değişmez. Dönme kinet, dönme kinetik enerjisi değişmez. Potansiyel enerji ise artar diyoruz. Merhaba arkadaşlar, sekizinci sorumuz şekilde kütleleri eşit S silindiri, K küresi ve P küpü özdeş boyutlardaki ilk düzlem en üst kısmından serbest bırakılınca en alt noktaya T S, T K, T P sürede ulaşıyorlar. S ve K'nın bulunduğu düzlemler sürtünmeli, P'ninki sürtünmesizdir. Buna göre T S, T K, T P arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Burada silindirin eylemsizlik momenti bir bölü iki m r kare, küpün de eylemsizlik momenti iki bölü beş m r kare olarak verilmiş. Şimdi tek tek başlayalım. Silindir için öncelikle konuşacak olursak silindir diyelim. Burada ilk başta bir potansiyel enerjimiz var. M G H diyelim. Bulunduğu yüksekliğe H dersek her bir eğik düzlemdeki maksimum tepe noktasına bir bölü iki I silindir çarpı omega silindirin karesi artı bir bölü iki M V silindirin karesi olacak. Hem öteleme hem de kinetik enerjilerin toplamını yazacak olursak. Devam. M G H eşittir burada. bir bölü iki. E, bir bölü iki M R kare olarak verilmişti. Eylemsizlik momenti yazdım. Çarpı omegası da V silindirin karesi bölü R silindirin karesi artı bir bölü iki M V silindirin karesi. Devam. Buradan R kareler sadeleşecek diyoruz. Burada M G H değerimizi üç bölü dört M silindirin Şöyle diyelim, V silindirin karesi şeklinde buluruz. Buradan da V silindirin karesini üç bölü dört G çarpı H olarak buluruz. Şimdi bu silindir değerimiz içinde renk değiştirdim. Geldim bu tarafa da küreyi çözüyorum. Şimdi küre için enerji denklemini yazalım. Potansiyel enerjimiz var ilk durumda M G H dedim. Neye eşit olacak? Burada yine bir dönme kinetik enerjimiz ve öteleme kinetik enerjimiz olacak. Yine aynı değerleri yazıyorum. bir bölü iki I küre için K çarpı omega K kare artı bir bölü iki M V K'nın karesi. Devam. M G H eşittir burada. bir bölü iki çarpı küre için konuşuyoruz. iki bölü beş M R kare çarpı omega kare yerine de V kare bölü R kare yazdım. Devam. Artı bir bölü iki M V K'nın karesi. Burada R kareler yine sadeleşti. İkiler de sadeleşti. Buradan M G H değerimizi M G H değerimizi yedi bölü on M V K'nın karesi olarak bulduk. Buradan da V K'nın karesini çekersek on bölü yedi G çarpı H olarak buluruz. on bölü yedi G çarpı H. Renk değiştirdim. Şimdi de son olarak küp için çözeceğim bu denklemi. Küp için çözersek burada M G H değerimiz yine sadece öteleme kinetik enerjisine eşit olacak. Dolayısıyla M G H eşittir bir bölü iki M V P'nin karesi. Buradan da V P'nin karesini iki G H olarak buluruz. Burada hızlı olanın süresi az olacaktır. Dolayısıyla siyahla bakın en tepeye yazacak olursam en hızlı değerimiz V P, sonra V K, sonra da V S diyoruz. Dolayısıyla sürelerimiz de T P, şöyle diyelim, şuraya yazalım. T P küçüktür T K, o da küçüktür T S şeklinde olur diyoruz.